Evet arkadaşlar. Şimdi Sadıkoğlu Bakliyat'ın fabrikasına girdik. Herhalde bakın buradan ürünü yerleştiriliyor. Buradan böyle gidiyor.
Böyle paketliyorlar. Buradan böyle çıkıyor. Ondan sonra bu yağ koyuyorlar. Buradan da böyle asıp bantlıyorlar artık. Böyle bantlıyorlar. Ondan sonra geliyor. Buradan bu yağ geliyor yağlanarak biliyorsunuz. Makine alıyor. Suya atıyor.
Evet arkadaşlar, bu arada biraz vantilatör sesi geliyor. Şuradan geliyor.
Evet, bu arada çok
Evet, yani yapacak bir şey yok. Böyle abi çok burada kutulanıyorlar işte.
Bak şurada makine var kocaman.
Evet, birazdan şuraya gideceğiz arkadaşlar.
Gerçek.
Oraya.
Evet.
Oraya. Evet arkadaşlar, burada da garip bir şey var. Herhalde burada poşetleri yapıyorlar. Yani çok garip bir şey. Gerçekten.
Şu pek anlamadım. Çok garip bana. Ama öğrenmeyin.
Evet, herhalde burada tuşlar var arkadaşlar bu arada. Garip, bu ne? Stop düğmesi, durdurma düğmesi. Şuralarda bir şeyler var. Arkadaşlar burada herhalde bakliyatlar buradan çıkıyor. Garip yani.
Evet, çok garip.
Şuradan silindir var böyle.
Gerçekten.
Garip bir şey. Sonra burada bakliyatlar. Arkadaşlar makine. Şurada tuşlar.
Mehmet Ali. Anne.
Dur. Arkadaşlar. Evet arkadaşlar, burada da evet. Buradan herhalde bu çıkıyor.
Un kalmış burada.
Arkada garip şeyler var.
Anne koş koş.
Evet. Burada biraz makineler var arkadaşlar.
Evet.
Görüyorsunuz. Ürünler.
Arkadaşlar.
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 Evet. Çok garip bir şey bu. Dur şöyle yakına gelelim.
Hoppa bu
Arkadaşlar bakın. Şöyle tuşlar var şurada. Görebiliyorsunuz.
Hoppa, ne oldu? Bak burada paketliyorlar.
Arkadaşlar yani. Burada çuvallar paketleniyor herhalde.
Bunları.
Şurada bir tane leğen var.
Burada ne oluyor pek bilmiyorum gerçekten.
Burada ne oluyor gerçekten ben de bilmiyorum arkadaşlar. Garip bir şey çuvallar. Garip. Evet arkadaşlar, şimdi sırada bu makine var da bu gerçekten çok komik.
Şurada içinde ne olduğunu göremiyoruz.
Çok komik diyorum, garip bir şey. Şurada ürünler çıkıyor herhalde. Şu an çalışmıyor. Keşke çalışırken de gösterebilseydik. Arkadaşlar burada
Şu anda çalışıyor mu bile bilmiyorum.
çalışmıyor. Burada merdiven var bir tane. Çıkmamız yasak. Bakın şurayı görüyor musunuz? Mavi bir tane ışık var. Ne işe yarıyor hiç bilmiyorum. Gerçekten çok garip bir şey. Çuvallar var. Çuvallara dolduruyorlar burada.
Arkadaşlar burada da çuvallar var.
Hayır.
Büyük çuvallar. Bunlar tarladan gelen çuvallarmış. Şurada büyük kutular var yani. Şurada bir şey var. Ne olduğunu bilmiyorum. Arkadaşlar buradan böyle işte. Paketlene paketlene ileri ileri paketleniyor.
Şurada adam var, çok garip. Abi şurada.
Evet arkadaşlar.